Hadis ve sünnet delil olma değeri nedir? Hücciyeti nedir? Kur'an ne kadar delilse sünnet de hadis de o kadar aynı mertebede delildir. Hadis ve sünnetin Kur'an karşısındaki durumu ise müstakil şeriat koyma durumu da vardır hadislerde. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayetlerde geçmeyen bir hükmü koyabilir. Nitekim bunların bir kısmı akaid, bir kısmı ahkam olarak karşımıza çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu Teala ve nusalli ala Rasulihin nebiyyil kerim. Hadis-i şerif usulcülere göre, fıkıhçılara göre ve hadisçilere göre farklı açılardan ele alınmış ve tarif edilmiştir. Herkes kendi alanına göre hadise bir tarif getirmiştir. Hadisçilerin tarifi ise en kapsamlı olanıdır. Çünkü onlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a peygamber olması açısından bakarak tarif koymuşlardır. Onların tarifi şu şekilde: Kullu ma udife ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem min kavlin ev fi'lin ev takririn ev vasfin halkiyetin ev hulukiyye. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nispet edilen, izafe edilen her türlü söz, fiil, takrir, yani onun görüp de onaylamış olduğu şeyler, ahlaki ve yaratılışına dair vasıflarını ele almışlardır. Tabi burada şuna değinmekte fayda vardır. Sünnet, hadis arasında bir fark var mıdır? Kimi alimler sünnette hadisi bir sayarlarken, kimi alimler hadisi çok kapsamlı, genel, am olarak görmüşler. Sünneti ise biraz daha Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları olarak görmüşlerdir. Sünnetin tarifini anladıktan sonra öyleyse hadis ve sünnet delil olma değeri nedir, hücciyeti nedir? İslam tarihine baktığımız zaman da genel itibariyle hemen hemen bütün Müslümanların hadisin ve sünnetin delil olduğu konusunda ittifak ettiklerini görürüz. Çok az bir topluluğun belki içlerinde farklı görüş beyan edenler olmuştur. Günümüzde de Kur'an'ı kendilerine esas aldığını söyleyen Kur'aniyyun, mealciler olarak bildiğimiz insanların da sünneti inkar ettiklerini görüyoruz. Onlara göre Kur'an yeterlidir, sünnete gerek yoktur. Peki soruyoruz, Kur'an'ı nasıl anlayacağız? Kur'an'a bakacaksınız. Peki Kur'an okumasını bilmiyorsa ne yapacak kişi? O zaman benim mealime bak diyor. Yani neticede yine Kur'an'ın anlaşılmasını kendisine bağladığını görmüş oluyoruz ki bu da büyük bir hatadan ibarettir. Zira Kur'an-ı Kerim'in beyana muhtaç olduğu bizzat Kur'an tarafından ifade edilmiş. Ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnas ma nuzzile ileyhim. Biz sana zikri, yani Kur'an-ı Azimuşşan'ı indirdik ki insanlara beyan edesin, açıklayasın diye. Ve bu beyanda aslında haddi zatında yine vahyin ürünüdür. Zira Kıyamet suresine baktığımız zaman da وَلَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَ بِهِ İnne aleyna cem'ahu ve Kur'aneh. Kur'an-ı Kerim sana vahyedilme esnasında dilini hareket ettirme. Zira Kur'an'ın senin gönlünde toplanması ve onun beyanı bize aittir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in beyanını Allah bizatihi üstüne aldığını ifade ediyor. Bu ayet-i kerime, az önceki okuduğum ayet-i kerimede de beyanı sana bıraktık. Litübeyyine linnas, sen beyan edesin diye. Öyleyse burada vahyin ikiye ayrıldığını görüyoruz. Bir, metlu vahiy, yani tilavet edilen, yani namazlarda ibadet olarak okunan, Kur'an-ı Kerim'de yazılan. İkincisi de gayri metlu vahiy ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dudaklarından dökülen vahiy olduğunu anlamış oluyoruz. Öyleyse sünnet de bir vahyin ürünüdür. O zaman sünnet, Kur'an ne kadar delilse o kadar delildir. Sünnet, tekrar ediyorum sözümü, Kur'an ne kadar delilse sünnet de hadis de o kadar aynı mertebede delildir. Arada bir fark var ki Kur'an-ı Kerim'in sübutu da delaleti de kat'idir, kesindir, tevatürle gelmiştir. Yüzde yüz bilgi ifade eder. Yalnız sünnet kimisi mütevatirdir, kat'iyet ifade eder ama birçoğu haberi vahid olarak bize nakledilmiştir, zan ifade eder. Ve burada şunu da ifade etmek gerekir ki Kur'an-ı Kerim nasıl korunmuş ise sünnet de aynı şekilde korunmuştur. Şöyle ki Rabbimiz inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Muhakkak ki biz zikri, yani burada İbn Hazm'ın tefsiriyle bakacak olursak vahyi sana indirdik ve yine muhakkak ki onun koruyucuları biziz buyuruyor Allah Teala bu ayeti kerimede. Şimdi burada zikir vahyin de diğer bir ismidir. Allah tarafından korunduğunu anlıyoruz ki sünnet de Allah tarafından korunmuştur. Zira Kur'an-ı Kerim'i bize nakleden sahabe aynı zamanda sünneti de aynı kişiler nakletmiştir. Ona gösterdikleri hassasiyetin bir benzerini sünnete de göstermişlerdir. Dolayısıyla sünnet hem sahih rivayetleriyle hem zayıf rivayetleriyle hatta ve hatta uydurma olan rivayetler dahil koruma altına alınmış, günümüze kadar neyin sağlam, neyin bozuk, neyin yanlış olduğu da tespit edilmiştir. Buna bir örnek olsun diye şu örneği vermek istiyorum. Yahya bin Ma'in rahmetullahi aleyh bir gün hadis yazıyor. Kolunu da şöyle koymuş, gizli gizli bir şeyler yazıyor. Ahmed bin Hanbel geliyor, bakıyor. Bakıyor ki uydurma rivayet yazıyor. Ne yapıyorsun sen diyor. Diyor ki bu rivayet uydurmadır. Ben bunu ezberliyorum ki yarın kalkar da senetteki şu yalancı kişiyi birisi çıkarır, oraya sağlam birini koyarlar ve bu şekilde sanki hadis sahihmiş gibi anlaşılmasın diye bu mevzu rivayeti yazıyorum ve ezberliyorum. Dolayısıyla sünnetin korunması da çok ciddi kriterler, kurallar çerçevesinde ortaya konmuş ve günümüze kadar gelmiştir. Burada şu örneği de vermek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'in beyanı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a aittir ama bu da bir vahyin ürünüdür. Buna örnek olarak iki örnek vermek istiyorum. Birincisi, Mekke-i Mükerreme'de Müslümanlar on üç yıl Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kıldılar. Medine-i Münevvere'de de on altı ya da on yedi ay Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kıldılar. Fakat bu süreçte Efendimiz Aleyhisselam sürekli gözünü semaya kaldırır, bir vahyi beklerdi. Bunun neticesinde fevelli vecheke Mescidil Haram. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına dön ayeti kerimesi nazil olunca Müslümanların kıblesi değişmiş oldu. Mescid-i Haram'a çevrilmiş oldu. Fakat konumuzla ilintili olan ayet-i kerime şu. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا. Senin üzerinde bulunduğun Mescid-i Aksa kıblesini biz kılmadık. İlla لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. Ancak biz bunu niçin kıble olarak tayin ettik Mescid-i Aksa'yı? Sonrasında Mescid-i Haram'a niçin çevirdik seni? Peygambere tabi olanlarla tabi olmayanları bilelim diye. Şimdi burada şurası dikkatimizi çekiyor. وَمَا جَعَلْنَا illa. Burada Rabbi Teala Hazretleri, Allah Teala Hazretleri Mescid-i Aksa'yı biz kıble yaptık diyor. Biz kıble yaptık. Kur'an-ı Kerim'in Fatiha'sından Nas suresine kadar baktığımız zaman hiçbir ayet-i kerimede kıble olarak Mescid-i Aksa'ya dönün diye bir tane ayet-i kerime bulunmuyor. Peki o zaman bu ayet nerede? Eğer ki Kur'an sadece bize vahiy olarak Kur'an geldiyse ve bizi ümmet olarak Kur'an bağlıyorsa o zaman Mescid-i Aksa'ya on üç yıl, Medine'de de on altı on yedi yıl döndüren hangi ayet-i kerime? O zaman bakıyoruz ki bu sünnette uygulaması var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın dışında bir vahiy de almıştır. O vahiy ile Mescid-i Aksa'ya doğru on üç yıl on altı ay dönmüş oluyor. Şimdi ikinci ayet-i kerimede Tahrim suresinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşlerinden birine bir sır paylaşmış idi ve bunu kimseye söylememesini telkin etmişti. Fakat o eşi bir başkasına bu sırrı ifşa edince ayet-i kerimeler nazil oldu. Tahrim suresindeki ve iz esarran nebiyyü ila ba'dı ezvacihi haditha. Peygamber eşlerinden birine bir sırrı vermişti. Felemma nebbe'et bihi, hanımı onu başkasına söyleyince ve azharahullahu aleyhi, Allah da bunu peygamberine izhar edince arrafa ba'dahu ve a'rada an ba'd. Felemma nebbe'ha bihi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hanımına gelip durumu haber verince, sen sırrı açtın diye bildirince kalet men enbe'eke hâzâ. O annemiz sana bunu kim haber verdi diye söylemiştir. Kale, Peygamber Aleyhisselam buyurmuştur ki nebbe'eniyel alimul habir. Alim ve habir olan Allah bunu bana haber verdi. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da bir tane ayet bulamıyoruz ki Peygamber Aleyhisselam'ın hanımı sırrını bir başkasına açmış diye. Bu konuyla ilgili bir ayet-i kerime yok. O zaman anlıyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisine Kur'an'ın dışında başka bir vahyin de gelmiş olduğunu anlıyoruz ki bununla ilgili daha nice ayetler, nice hadis-i şerifler delil getirilebilir. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Peygamber kesinlikle hevasından konuşmaz. Ne konuşursa o kesin vahiydir. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Başka bir ayet-i kerimede ben yalnız bana vahyedilene uyuyorum buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ayet-i kerime bu şekilde ona söylemesini ifade ediyor. Öyleyse Kur'an'ın dışında bir vahiy vardır. Ona biz gayrimetlu vahiy, tilavet edilmeyen, yani namazlarda ibadet niyetiyle okunmayan bir vahiy görüyoruz ki o da sünnettir. Tüm buraya kadar özetle anlattıklarımdan netice olarak sünnet ve hadis aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'le değer noktasında aynı olduklarını görmüş olduk. Ancak bir farkla. Şöyle ki Kur'an-ı Kerim'in sübutu kat'i olmakla birlikte çoğu hadislerin sübutu zannidir. Öyleyse burada bize düşen şu ki hangi sözler Peygambere aidiyeti doğrudur. Yani her bize peygambere ait denen söz elbette ki ona ait olmayacaktır. İlla ki bir araştırılması gerekiyor. Neticede sağlıklı bir sonuca varmak için hadis kriterlerine göre hadisi ele almak gerekiyor. Aralarındaki tek fark budur. Kur'an-ı Kerim'in sübutu kat'i olması dolayısıyla onun acaba bu ayet midir diye araştırılmaya ihtiyacı yokken hadis denen sözlerin araştırılmaya ihtiyacı vardır. Sahih olarak sabit olduktan sonra o söz ile amel etmek ümmet üzerine gereklidir diyebiliriz. Şimdi buradan şuraya geçmek istiyorum. Hadisler Kur'an gibi delil olma noktasını Kur'an gibidir. Burada şunu da ifade edeyim ki Enver Şah Keşmiri'nin Feydul Bari'sinde güzel bir açıklaması vardır. Aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkan sözler Kur'an gibi delildir. Bu peygamber döneminde böyleydi. Nitekim Kuba'da veya başka yerde namaz kılan sahabeler kendilerine kıblenin değiştirildiği haberi gelince oldukları yerde namazın içindeyken oldukları yerde Mescid-i Haram'a doğru dönmüşlerdi. Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh diyor ki bu onlar üzerine farz idi. Çünkü o dönemde haberi vahitler de katı ifade eder. Yani kesinlik ifade eder. Yüzde yüz bilgi ifade eder. Zira o haberi Peygamber Aleyhisselam'a hemen vakit içerisinde sorup doğruluğunu test etme imkanları vardır. Buradan da anlaşılıyor ki hadis eşittir Kur'an'la aynı derecede. Yani amel edilmesi konusunda. Aralarındaki fark ise subutlarının farklı olması. Yani birisi kat'i olarak sabit olmuş iken birisi zanni olarak sabit olduğu için onun inkar eden kafir olmuyor. Çünkü kesin peygambere aidiyeti kesin değil. Şimdi buradan şuraya geçmek istiyorum. Sünnet ile Kur'an'ın karşı karşıya geldiğindeki durumları nedir? Yani sünnetin Kur'an karşısındaki durumu nedir? Alimler bunu üç kısımda incelemişler. Birincisi sünnet ve hadis Kur'an'ı müekkittir. Yani tekitleyicidir. Kur'an'da geçen ayetleri, içeriklerini tekitleyicidir. İman esaslarında olduğu gibi namazla ilgili, zekatla ilgili çeşitli alanlarda bunu görmüş oluyoruz. İkinci olarak Kur'an-ı Kerim mübeyyindir. Yani beyan eder. Kimi kapalılıkları mücmeli tafsil eder. Kimi am lafızları, genel lafızları taksis eder, özelleştirir. Kimi mutlak bırakılmış ifadeleri takyit eder, yani kayıtlar, onun kaydı olduğunu ifade eder. Mesela örnek verecek olursak mücmeli tafsiline Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, İman edip imanlarına zulmü karıştırmayanlar diyor ayet-i kerime. İmanlarına zulmü karıştırmayan. Tabi bu ayet-i kerime indiği zaman sahabe biraz daraldı. Zira kim zulmetmez ki dedi, kim zulme düşmez ki dedi, günah zulümdür. Bunun üzerine durumu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a açtıklarında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oradaki zulümden kastedilenin şirk olduğunu ve Lokman Aleyhisselam'ın sözünden delil getirerek yine Kur'an-ı Kerim'den inne şirke le zulmun azim, elbette ki şirk büyük bir zulümdür şeklinde o ayette mücmel bırakılanı tafsil etmiştir. Am bırakılanın taksis edilmesine örnek olarak innema harrama aleykumul meytete veddem, Allah Teala sizlere kanı ve Leşi haram kılmıştır. Tabii ki burada bu genel bir ifadedir, am bir ifadedir. Tüm şer'i kesim olmaksızın ölen hayvanların haram olduğu anlaşılırken hadis-i şerifte çekirge ve balık türü şer'i kesim olmaksızın ölen hayvanların da yenmesinin caiz kılındığını bize öğretmiş oluyor. Üçüncü olarak da mutlakı takyit. Mesela Kur'an-ı Kerim'de وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ ayeti kerimesinde hırsızlık yapanların ellerinin kesileceği ifade edilirken burada mutlak bırakmıştır. Normalde Arapça ifadede yet kelimesi parmak uçlarından buraya kadardır. Yani o zaman buranın neresi ceza olarak kesilecektir ve hangi şeyler çalındığı zaman, ne kadar miktar çalındığı zaman ceza uygulanacaktır? Bütün bunlar ayeti kerimede mutlak bırakılmışken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinden öğrendiğimize göre belli bir miktar koymuştur. Bunun üstünde çalınan mallarda el kesilir ve bilekten bunun icra edileceğini de hadis-i şerifte öğrenmiş oluyoruz. İkinci olarak bu. Üçüncü olarak hadis ve sünnetin Kur'an karşısındaki durumu ise müstakil şeriat koyma durumu da vardır hadislerde. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayetlerde geçmeyen bir hükmü koyabilir. Nitekim bunların bir kısmı akaid, bir kısmı ahkam olarak karşımıza çıkıyor. Adem Aleyhisselam'ın nebi oluşunu biz sünnetten öğreniyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün peygamberlerden üstün oluşunu sünnetten öğreniyoruz. Yine şefaat uzmanın ahirette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verileceğini biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden öğreniyoruz. Daha bunun gibi nice akaid meseleleri, kabirde münker melekleri, münker ve nekir meleklerinin sorguya çekecekleri, kabir azabı gibi açık ifadeleri hadis-i şeriflerde görüyoruz. Her ne kadar işari manalar, iktizai manalar ayetlerde geçiyor olsa da. Ahkama dair ise mesela süt anne ve süt kız kardeşle evlilik haram olduğu ayet-i kerimede geçerken süt torunu geçmemektedir. Biz bunları sünnetten öğreniyoruz. Nenenin mirastan ne kadar pay alacağı torunu öldüğü takdirde bunu biz hadiste görmüş oluyoruz. Daha bunun gibi nice ayetlerin açıklamadığı hükümleri biz hadis-i şeriflerden istiklalen öğreniyoruz. Yine onlara örnek olarak yırtıcı hayvanların etlerinin ehli merkebin haram oluşunu biz hep hadis-i şeriflerden öğrenmiş oluyoruz ki ayet-i kerimede ve yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habais. O peygamber onlara tayyib yani temiz olanları helal kılar, habis yani pis olanları da haram kılar. Ayet-i kerimesinde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bizzat teşri koyma yetkisi de ifade edilmiş oluyor.